Bir hakikat. Nur definesine dalan iki genç. Arkadaşlarımızdan Allah rahmet etsin. İki genç vardı. Biri İlamalı Sabri, diğeri İslam Köylü Vezirzade Mustafa. Bu iki gencin talebelerim içinde kalemsiz oldukları halde samimiyette ve iman hizmetinde en ileri safta olduklarını hayretle görüyordum. Hikmetini bilemedim. Vefatlarından sonra anladım ki her ikisinde de ehemmiyetli bir hastalık vardı. O hastalığın doğru yolu göstermesiyle diğer gafil ve farzları terk eden gençlere karşılık en mühim bir takva, en kıymetli bir hizmette ve ahirete faydalı bir vaziyette bulundular. İnşallah 2 senelik hastalık zahmeti ebedi hayatın milyonlar sene uzunluğuna sebep oldu. Ben onların sıhhati için bazı ettiğim duayı şimdi anlıyorum. Dünya itibarıyla beddua olmuş. İnşallah o duam ahiret sıhhati için kabul olunmuştur. İşte bu iki genç benim itikadımca 10 senelik bir takva ile elde edilecek bir kazanç kadar bir kar buldular. Her ikisi bir kısım gençler gibi sıhhat ve gençliğine güvenip gaflet ve sefahate atılsaydılar, ölüm de onları takip edip tüm günahlarının pislikleri içinde yakalasaydı, o nur definesi yerine kabirlerini akrepler ve yılanlar yuvası yapacaklardı.